Merhaba, ben Doktor Ersoy. Bugün size öksürük nasıl kesilir konusunda kısa bir video hazırlıyorum. Öksürmek, akciğerlerdeki bakteri ve virüsleri atmak için bir savunma mekanizmasıdır aslında. Yani aslında öksürüğü doktorlar kesmek istemez. Ancak hastanın yaşam kalitesini çok etkiliyorsa öksürük kesmek için çabalanabilir. Dediğim gibi öksürük bir savunma mekanizmasıdır ve faydalıdır aslında. Öksürüğü kesmek için doğal olarak ne yapabiliriz derseniz aslında çok basit bir yol var. Zencefili alıyoruz ve rendeliyoruz. Rendelenmiş zencefilin üstünü balla kapatıyoruz. Balın üzerine bir çay kaşığı kadar karabiber ekliyoruz. Bu karışımı bir gün boyunca bekletiyoruz. Artık ilacınız hazır. Sabah akşam olarak birer çay kaşığı içmeniz yeterli olacaktır. Bunu yaparsanız öksürüğünüzün azaldığını ve bittiğini göreceksiniz. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sağlıklı ve huzurlu günler dilerim. Hoşça kalın.